İyi akşamlar Ersin. Kolay gelsin.
E, kiminle?
Ben, ben başkan, Hazır Başkan ben.
Sayın Başkan. Ha, iyi akşamlar. Buyurun Sayın Başkan.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Şaşırdı bir hanım.
Ee, şimdi ben e, arada böyle tabii izliyorum ben. Arada izliyorum. Ee, bazı şeyler oluyor. Ama yani tam net olarak bilip bilmeden öyle çıkıp program yapıyor herkes. Tam net, herkes her şeyi bilmeden konuşuyor. Tam net, net bir şekilde bilmiyorsun, konuşmayın. Ben sizin için söylemiyorum yani. Hep genel olarak söylüyorum. Şimdi o, o, böyle bir olay var, gerçekten yaşanmış olabilir ama şimdi ben araştırıyorum bunu. Detaylı bir şekilde araştırıyorum, ondan sonra ben bunu ilgileneceğim yani. Bunu gerekeni yapacağım. Ama şu anda bu olayı dallandırıp budaklandırmanın bir manası yok, tamam mı? Onun, onun için aldım ben.
Ee, Sayın Başkan, e, peki bir güvenlik zafiyeti olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya, bir şey yok. Öyle bir,
Yani Trabzonspor cephesinden çünkü bu konuyla ilgili olarak güvenlik zafiyetinin olduğu ve olayların da bu şekilde çıktığı ifade ediliyor.
hayır, öyle bir güvenlik zafiyeti olmasının imkanı yok. Tabii öyle bir şey yok yani.